Şimdi bu videolu görüntü şeklinde mesaj verilmesi geçmiş çözüm süreci ve ondan önceki girişimlerde örneği görülmemiş bir şey. Dolayısıyla bugün videolu bir mesaj yayınlanması aslında mevcut süreçte yeni bir aşamaya geçildiğini ve belirli tabuların da esasen yıkılmaya başlandığının önemli bir göstergesi. Bu bağlamda muhakkak görüntülü bir mesaj yayınlanması, buna cevaz verilmesi önemli bir yerde duruyor. Bu aynı zamanda bir tür karşılıklı, en azından umut edilen, özlemi duyulan barış meselesine de niyet itibariyle daha samimi ve sıkı yaklaşılabileceğine dair bir mesaj aslında veriyor. Ya biz bu bağlamda görüntülü bir mesaj, videolu bir mesaj yayınlanmasını ve bunun kamuoyunda özellikle yoğun bir şekilde tartışılıyor olmasını gerçekten farklı olması bağlamında da önemli buluyoruz. Nitekim sosyal mecralarda da, sanal medya aleminde de uzun süre gündemde kalması, T T olması da aslında buradaki farklılığın toplumsal katmanlar nezdinde de görüldüğünü, gözlemlendiğini gösteriyor. Bu bağlamda oldukça önemli. Şimdi bu süreçlere ilişkin daha önce yaşanan kriz her zaman şuydu. Esasen meselenin bir şekilde şiddet boyutundan arındırılıp demokratik zemine geçmesi için hukuki ve siyasi zeminin tanınması önemli bir mesele. Biz her zaman şunu söyledik, hukuki ve siyasi zeminden bahsedildiği zaman meselenin kaçınılmaz olarak tartışılacağı yer e, Türkiye Büyük Millet Meclisi olur. Dolayısıyla T B M M'de bulunsun ya da bulunmasın, siyasi partiler, S T K'lar, e, sivil toplum kuruluşları yanı sıra yani yeri geldiğinde yöre derneklerine varana kadar geniş toplumsal kesimlerin katılımıyla tartışmaların sürdürülmesi gerektiği aşikar. Şimdi DEM Parti burada demokratik siyaset zemininde e, bu meseleye dair çeşitli kaygıların, korkuların, çekincelerin ya da tartışmaların e, toplumda tartışılıp daha da şeffaf, daha da açıklayıcı, daha da kapsayıcı olması bakımından demokratik siyasette muazzam bir rol oynayabilir. Esasen bu açıklamadan bizim anladığımız da DEM Parti'nin ve en nihayetinde demokratik zeminde siyaset yapan e, bütün siyasal zeminlerin bu sürece katkı sunmasının beklenmesi gibi bir durum söz konusu. Nitekim toplumda çeşitli kaygılar, korkular veya çekinceler veya belirli durumları anlayamama halinin var olduğu aşikar. Ancak bu tartışmaların da aşılabilmesinin yegane yolu başta meclis olmak üzere bu tartışmaların, sürecin hem şeffaf hem de kamusallaştırılmış şekilde sürdürülmesidir. Ve en nihayetinde sosyalistlerin, DEM Parti'nin bir şekliyle Türkiye siyasetinde yer alan bütün öznelerin süreci aktif bir şekilde fikri, eleştirel görüş önerilerini sunması bu bağlamda bu tartışmaların toplumsallaşmasını, kamusallaşmasını ve en nihayetinde de meclis zemininde, hukuki zeminde, siyasi zeminde tartışılabilmesini güçlendirir. Bizim bu çağrıdan esasen bir şekilde anladığımız bu öznelerin sürece katılımının aktif bir şekilde talep edilmesinden kastım da bu tartışmaların bir yerinde eleştirel dahi olsa görüşlerin kamusal, açık bir şekilde tartışılması.
ve en nihayetinde barış ve demokratik toplum çağrısının bu şekliyle her kesimde tartışılıp kamusallaştırılması şeklinde önerildiğini anlıyoruz. DEM Parti'nin de bu bağlamda toplumsal kesimlerle açık tartışmalar, açık çağrılarla yürüteceği faaliyetlerin bu sürecin şeffaflığı ve kafalardaki soru işaretlerini gidermesi bağlamında önemli olabileceğine inanıyoruz. Demokratikleşme nitekim belirli bir alanda değil, toplamda bir dönüşümü işaret ediyor. Bu anlamda kesinlikle o meclisteki komisyonun ortaya koyacağı ilkeler, getireceği yasal düzenlemeler, önerdiği plan ve programlar toplumun bütün kesimleri tarafından hem anlaşılmalı, hem kabul edilebilir olmalı, hem de uygulanabilir olmalı. Çünkü topyekün bir demokratikleşme hamlesi aynı zamanda aslında toplumsal dönüşümün bütün katmanlarının da bundan faydalanabilmesi anlamına gelir. Meclisteki bu komisyona yaklaşımımız muhakkak ki şu bağlamda olumludur. Bu meselenin kesin olarak yasal, siyasi ve hukuki zeminde tartışılması gerektiği çok açıktır. Biz de bu tartışmasız zeminin nihayetinde bütün toplumsal katmanların en geniş mutabakatı itibariyle mecliste olması gerektiğini düşünüyoruz ve bu bağlamda bu komisyonun bir an evvel faaliyete geçmesinde genel olarak sürecin sıhhati bağlamında oldukça önemli görüyoruz. Şimdi bu süreci de esasen hem sosyalistler nezdinde daha yakından takip edebilmek hem de gerek toplumsal kaygıları aktarabilmek, oradan bir şekliyle edinilen görüşleri, fikirleri, önerileri daha sağlıklı bir zeminde tartışabilmek, bu bağlamda daha sürecin toplumsallaşmasına katkı sunabilmek maksadıyla SOLDEP Merkezi Koordinasyon Kurulu kararıyla bir komisyon kurdu. Barış ve Demokrasi Komisyonu şeklinde. Hani bu komisyonun işleyişi bir şekliyle toplum nezdinde bu sürecin getirdiği soru işaretleri, bu sürece yapıcı bir katkının nasıl sunulabileceği, sürecin genel olarak takibi ve paydaşlarıyla bir şekliyle fikri alışverişte bulunabilmek için çeşitli görüşmeler yapması, çeşitli raporlar hazırlaması gibi görevleri var. Buna ilişkin bir komisyonun yönergesi hazırlandı parti bünyesinde. Çok yakında kamuoyuna zaten deklare edilecek. Bu kapsamda kimlerle görüşme yapılması planlanıyor? Bir kere hani bu sürece dair ve Türkiye'nin demokratikleşmesine dair kaygısı olan, fikri olan, herhangi bir muradı olan her kesimle bir şekliyle yapıcı zeminler içerisinde görüşmek planı var bu komisyonun. Ama en nihayetinde toplumsal muhalefet güçleri içerisinde bu sürecin daha sağlıklı bir şekilde gözlemlenmesi, tartışılması, eleştiri, öz eleştiri kültürü içerisinde daha zengin bir politik zeminde tartışılabilmesini e, murat ediyor. Ha, bu bağlamda haliyle DEM Parti başta olmak üzere özellikle e, Kürt halkının bir şekliyle örgütlü olduğu zeminler veya bulunduğu sivil alanlar, sivil toplum kuruluşları başta olmak üzere Türkiye demokratik mücadelesinin herhangi bir zemininde, herhangi bir yerinde duran paydaşlarla bu sürecin aktif tartışılmasını sağlamak ve sosyalistlerin de aslında bir yerde bu sürece dair söz üretmesini temin etmek, bu tartışmaları kamusallaştırmak bağlamında görev alması gerektiğine dair bir inanca sahibi.